Platonculuk, göksel planların felsefesi, etrafınızdaki değişken dünyayı unutun. Gerçek, bulutlardaki mükemmel formlarda. Adı, Sokrates'in öğrencisi, Aristoteles'in hocası Platon'dan gelir. Atina'da akademiyi kurdu, Aristoteles orada okudu. Aristoteles bu dünyayı incelemeyi tercih etti. Soyutu ve ilahi olanı sevenler için felsefe. Adaleti, güzelliği, ideal sandalyeyi düşünün. Bunlar evrenin gerçek V I P'leridir. Bu dünya sadece bulanık bir kopya. Nietzsche, Platon'u olgunlaşmamış buldu. Evrenin gizli kurallarına meraklılar için felsefe. Platoncular, bunların sadece toprak üstüne çiziktirmeler değil, gerçekliğin planları olduğuna, kozmik bir tasarım stüdyosu gibi kendi alemlerinde kusursuz ve gösterişli var olduklarına inanıyorlardı. Platonculuk da çeşitli tatlarda gelir. Nihai iyilik fikrine mi ilgin var? Bu, Platon'un devletini, bu süslü formlara dayalı ideal bir toplum planını anlamanın anahtarıdır. Klasik Platoncular, özellikle Sokrates etkisindekiler, kusursuz formlar alemine ulaşmak için dağınık dünyadan kaçmaya odaklanmıştı. Bu, cehalete karşı silahlarıydı, iyi ve adil bir yaşama götüren gerçek bilgiyi bulma yöntemiydi. Platonculuğun gelişimine katkıda bulunan modern isimler arasında Gottlob Frege, Bertrand Russell ve Kurt Gödel var. Dini düşünceden zihin teorilerine kadar her yerde Platonculuğun izlerini görebilirsiniz. Bu karmaşık gerçeklikten sıyrılmaya hazır mısın? Platonculuğa bir şans ver. İşte Platonculuk özetle bu. Bu tür felsefi açıklamaları sevdiysen beğen ve abone ol. İzlediğin için teşekkürler.